Gebelik zehirlenmesinden şüphelendiğimiz zaman bir basit bir tam idrar tahlili istiyoruz. Orada idrarda protein var mı yok mu, eser mi, kaç pozitif falan filan bakıyoruz ama esas bize çok daha aydınlatıcı sonucu verecek olan yirmi dört saatlik idrarda protein. yirmi dört saatlik idrarda protein nasıl bakılıyor? yirmi dört saat boyunca idrar toplanıyor. Bunu size doktor veya laboratuvardaki yetkili kişi tarif edecek. Gün boyunca çıkartılan idrar böylece yirmi dört saat boyunca böbreğin ürettiği idrar miktarının içindeki protein miktarına bakılıyor. Burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Rapor ilk önce size gelirse ve siz kendi kendinize yorumlamaya kalkarsanız strese kapılabilirsiniz. Çünkü erişkinlerde, hamile olmayan erişkinlerdeki değerlerle hamile olanlardaki değerler birbirinden farklı. Hamilelikte üst sınır hamile olmayanlara göre daha yüksek. O yüzden siz bakıp böyle normal referans değerlerine, aa işte benim idrarda proteinim yükselmiş, gebelik zehirlenmem var falan filan diyebilirsiniz. Ama genelde üç yüze kadar normal olarak kabul ediliyor. Halbuki hamile olmayan erişkinlerde yüz elliye kadar normal kabul edilebiliyor. Bir diğer soru da işte yirmi dört saat boyunca, bu aslında e, komik bir soru ama soruluyor. yirmi dört saat boyunca ben idrarımı nasıl tutacağım da ondan sonra ertesi gün vereceğim diye. yirmi dört saat idrarda protein demek yani yirmi dört saat boyunca idrarınızı tutun. Ondan sonra bir, bir kere de boşaltın, bidonun içine koyun demek değil. Gün boyunca idrarınızı toplayacaksınız. Genelde şöyle oluyor. Pazar günü uygun oluyor genelde evde ol-, olacaksanız eğer ki genelde evde olunuyor ya. Sabahleyin ilk idrarınızı atıyorsunuz bir kere, onu katmıyorsunuz. Gün boyunca idrarlarınızı biriktiriyorsunuz. Pazartesi sabahı ilk idrarınızı da katıyorsunuz bidonun içine. Ondan sonra onu da laboratuvara gönderiyorsunuz. Yani böyle yirmi dört saat boyunca biriktirip tek seferde yapılmıyor o iş. İdrar yaptıkça biriktiriyorsunuz. Ya.